Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Japonya'nın Başbakanı Yoshihide Suga, 70 yaş üzeri birkaç iş adamı ile birlikte yemekli toplantı düzenlediğini ifade ederek, "Koronavirüs için alınan tedbirleri deldim, halktan özür diliyorum," dedi. Suga, başta muhalefet milletvekilleri olmak üzere çok sayıdaki kişiden tepki görmüştü. Japonya'nın Başbakanı Yoshihide Suga birkaç iş adamı ile yemekli toplantı düzenledi. Yemeğe katılan Suga, muhalefet milletvekilleri tarafından eleştirildi. Japonya Anayasal Demokrat Partisi Genel Sekreteri Tetsuro Fukuyama, enfeksiyon yayılırken kendini dizginlemeliydi, ulus için bir rol model olmalı, dedi. Nippon TV'ye konuşan Japonya Başbakanı Suga, yemeğe geç kaldığını ve misafirleri karşılayıp ayrılmayı amaçladığını ancak yaklaşık 40 dakika kalmak durumunda kaldığını söyledi. Suga açıklamasında, ülkedeki koronavirüs vakaları artmaya devam ederken, 70 yaşın üzerindeki 7 kişilik arkadaş grubuyla yemek yediği için pişmanlık duyduğunu ifade etti. Diğer katılımcılar arasında yeterli sosyal mesafe vardı, diyen Suga, ancak halkı şüpheciliğe sevk ettiğim için cidden pişmanlık duyuyorum, halkımdan özür diliyorum, dedi. Öte yandan, Japonya Enfeksiyon Anabilim Dalı yetkilileri, başkent Tokyo'da koronavirüs salgınının sağlık sistemindeki baskısının artmasına bağlı olarak uyarı seviyesinin en yüksek alarm olan 4. seviyeye çıkarıldığı duyurdu. Tokyo Valisi Yuriko Koike de katıldığı bir toplantıda koronavirüs hastalarının bakımının zorlaştığını ve tıbbi hazırlık için ilk kez kırmızı alarm verdiklerini belirtti. Ülke genelinde vaka sayısı 184.042'ye ulaşırken, virüs nedeniyle salgının başından bu yana 2688 kişi hayatını kaybetti.